Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha
Hayda, ne yapacak şimdi?
Ne var? Niye arıyorsun sen beni?
Kardeşim nasılsın? Özledik aminiyim.
He, kesin özlemişsindir. Ne istiyorsun? Ne oldu gene?
He kardeş, şimdi çok önemli bir mevzu var. Kürşat abiye ulaşman lazım, ben ulaşamıyorum.
Ne olacak Kürşat abi ulaşınca?
Bak şimdi söyleyeceklerimi not edeceksin. Aynen kendisine ileteceksin, tamam mı kardeş?
Al vereyim. Kendin söyle ne söyleyeceksen.
Koz ver. Koz ver.
Kürşat abi, telefon sana.
Vay, bana mı? Beklesin. Geç otur sen de yerine. Küpa ver.
Abi kusura bakmazsan kupayı çakıyorum.
Benim küpa kızıma çekeceksin yani. Evet mi?
Pardon abi, bende koz kalmamış.
Evet, koz bitti. Küpa ver.
Alo. Alo. Duymuyor aminiyim ya.
Bana 9 yaz garson. Kendini de beter. Vele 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 vele.
Alo.
Vele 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 vele.
Alo. Alo. Kürşat abi. Alo.
Ne olmuş?
Abi telefonun geliyor.
Kürşat abi. Alo.
Evet.
Kürşat abim nasılsın?
İyiyim sağ ol. Kimsin?
Bak darılırım. Harbiden tanımadın mı?
Yok. Kimsin oğlum sen?
Bak ipucu veriyorum, dinle. Aminiyim, aminiyim, aminiyim.
Serkan sen mi?
Heh, hele şükür ya, tanıdın.
Vele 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 vele. Ne olmuş? Sen beni niye aramış?
Kürşat abi, çok önemli bir mevzu var. Kezban bacımla Yaprak yengemi kaçırdılar.
Ne? Kaçırdılar mı? Ben zaten tahmin edecektim. Kezban nerede?
Metin diye biri kaçırdı abi. Babası meşhur şırdancı Mesut. Sen hemen buraya gel, ben her şeyi anlatacağım sana.
Sen nerede?
Adana'dayım ben abi.
Sen kapat. Ben geliyorum.
Abi yalnız bana bir numara verirsen ben sana ulaşamıyorum çünkü. Kapattı ya. Kardeş Kürşat abi ver hele.
Ne söylediysen adam fişek gibi çıktı gitti.
Gitti mi? Ya bir adres bile sormadı. Ben bu adama nasıl ulaşacağım aminiyim ya?
Bana ne ya?
Etrafımda bir tane akıllı adam yok. Yemin ediyorum yok ya. Kardeşlerim, ben de sizin yanınıza geliyordum. Şu orada az bir işim var, halledip geleyim ben. He, bir kafeye falan gidelim de oturak. Burada dinlenmeyek değil mi?
Çok sıkıyın ama kardeş.
Konuş lan konuş, kızlar nerede?
Ya.
Konuşsana lan!
Lan oğlum.
Lan konuş, konuş oğlum konuş!
Emrah, ne yapıyorsun Emrah ya?
Konuşturmaya çalışıyorum, görmüyor musun? Konuş lan, kızlar nerede, konuş!
Lan manyak mısın aminim? Söyledik ya.
Ne zaman söyledin lan?
Lan ilk sorduğunda söyledim ya.